Arkadaşlar araba tanıtımı önceki videoda şey em, kırıldı falan e, parçaladım demiştim de bir anda buldum yani. Parçaları yoktu, bir merak ettim, eve aradım buldum. Vallahi biraz garip oldu. Önceki videodan kalma burada orkaları orkala var. Ve yarım saatlik video yani. Düşünebiliyor musunuz? Yarım saatlik video yapmıştım. İlk yarım saatlik video mu oldu işte. Burada tablet var. Bu bundan da videolar gelecek. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi şurada böyle. Neyse. Ee, işte ben onu nereye koydum ya ben? Yani ben şey e, yani ben şeyi nereye koydum? Ee, o sen bana bir tane araba vermiştin. O, onu nereye koydum?
Biraz önce aldın ama buralara koymuş olabilirsin. Şu değil mi?
O değil, o değil. Onu yeni yaptım.
Şurada da bir tane var.
O şey ya. O, o değil.
Şurada da bir tane var. Bak şeyin yanında.
Ne? Ha o. Arkadaşlar buraya koymuşum. Gözümün önünde görmüyormuşum. İşte burada. Bunu ben parçaladım diye hatırlıyordum ama parçalamamışım. Bugün de dördüncüyü çekiyoruz. Tanıtım dört. Şu drone'u çıkartıyorum. Şu kalkanı da çıkartıyorum. Bunlarla işimiz bir saate bile yok. Ee, şuradan bunu çıkartıyorum. Bugün bunu tanıtacağım sizle, size. Bir dakika şöyle. Şu şekilde. Hatta ben yine yerime geçeyim. Şu şekilde yerime koydum. Şimdi şöyle çıkartıyorum. Bu şekilde önceki videoda da burada bayağı video falan çekmiştim. Şu tarafta orkala orkalayı yapmıştım. Şu tarafta. Ama şu anda şurada. Ee, bu arada burada göz gibi bir şey var. Bu göz. Şu lazeri hatırladım bir anda. Lazer gözü. Acaba böyle düşmanları lazer gözüyle böyle tehdit falan mı etsem, lazer gözü baksanıza.
Ben çıktım Aras videoda. Aras videoda çıkmışım.
Ne? What this?
Aslında odamda çekebilirsin.
E, bütün eşyalarım burada.
Bütün video eşyalarım burada. Arkadaşlar şu kutuyu hatırlayan var mı arkadaşlar? Kutudan Legoları çıkarmıştım. Bu bölümde o Legolara devam edeceğiz. Bu da böyle. Böyle hızlandırıcılar var üstünde. Böyle hızlıca ışınlanabiliyor böyle. Kafamın arkasına ışınlandı. Kafamın önüne ışınlandı. Kafamın arkasına ışınlanıyor. Işınlandı. Ben ışınlatıyorum da neyse. Ee, şimdi bizde bunlar kaldı. Bir araba daha yapacağım. İki tekeri olacak onun. Şu var. Şu iki tekerden oluşacak. Bunlar şöyle. Birincisi bu. İkincisi bu. Tamam. Şimdi öncelikle buna şunu girdirmemiz lazım. Bu her türlü bize gerekiyor. Şimdi sonra bunu takıyoruz. Ve en son ise bunlar bayağı farklıymış. Farklı takmışım. Tekmişim, tekmişim, tekmişim. Şöyle takıyorum. Şöyle tam böyle oldu. Bence bu ikili olsun arkadaşlar. Ne dersiniz ikili olsa? Bence iyi ikili. Tamam, ikili olsun. Bağlantı noktası koymadım. Ee, bağlantı noktası şundan bir tane bağlantı noktası çıkarmam lazım. Şunu çıkarmam lazım. Bize gerekiyor. Aslında bu gerekmiyor. Bize diğeri gerekiyor. Ee, iki taraflı gerekiyor bana. Tam olarak bu gerekiyor. Bu parça bana gerekiyor. Kolay bir şekilde gerek. Şu şekilde takıyorum. Sonra ya, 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 yanına bunu koyuyorum. Şu şekilde bir şey oldu şu anda. Tekerleri takmadım. Tekerler şurada. Tekerlek için şu lazım. Hemen takıyorum. Tamam, bu değildi. Bir dakika. Bizim şeyimiz nerede? Tamam, bu. Şu şekilde takıyorum. Bir tık daha kısa olabilir. Hadi bir tık daha kısa yapıyorum. Şimdi bence şu kolaylıkla gelebilir.
Ama önce buraya bunu takmadan olmaz. Şu şekilde takıyorum. Taktım. Tamam, şu anda bu takılı. Bunu şuradan geçiriyorum. Diğer taraftaki yere de takıyorum. Şu şekilde takıldı, tamam. Şu anda böyle bir görüntü aldı. Ben bunu daha güzelleştireceğim. Aslında şundan bunları çıkarsam ya. Ya da bundan. Neyse kalsın bari, şunu kullanacağım. Yoksa kullanmasam mı? Hmm. Neyse belki kullanırım. Şu alttan da bir tane lazım. Şu altı da yapayım. Alttan geçirmek için daha da küçük bir şey lazım ama neyse. Biz bunu kullanalım. Belki şu şekilde bir şeyler yaparız. Gibime geldi abi. Şuradan güzel bir silah takabiliriz aslında. Bunu şundan dolayı taktım. Bunu takarım. Buraya güzel bir silah takarım diye. Aldım. Şimdi şunu şu şekilde takmam gerekiyor öncelikle. Şimdiden beş dakikayı geçti bile. yedi dakika falan. yedi dakika yedi dakika bir dakika yedi dakika on on yedi dakika yirmi saniye oldu neredeyse. Tam yirmi beş oldu. Ben devam edeyim buna. Buradan şunu geçireceğim. Bu gerekiyor bize. Bunu şu şekilde. Evet. Şöyle şuraya geçiriyorum. Bir dakika. Geçmedi. Tamam. Şöyle geçiriyorum. Bu bize gerekiyor. Hatta daha da uzak olsun bari. Şöyle tam bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim her taraftan. Tam böyle oldu. Tam şuraya basılı. Şimdi bunu alma sebebim şunu ekleyeyim. Ee, şundan da hep parça aldım ama. Of, şu parça gerekiyor bize.
on ikiler.
Kaç tane bize parça gerekiyor? Bayağı parça gerekiyor. Şu şekilde bir silahı oldu. Güzel bir nükleer bombalı silahı oldu. Tam çok güzel oldu ya. Tamam. Güzel bir silah da ekledim.
Hatta şunu bir tık üste taşıyabilirim. Şu tekerleri el arabasına benziyor. El arabası. Ee, bu şekilde el arabasına benzemiyor mu? Şöyle elimle örnek vereyim böyle. El arabası. Hatta ben bir şeyleri getireyim. Ee, şu bende bir Lego seti vardı. Ha, bunlar e, o dört dakika dört dakika kırk beş saniyelik videoda bunu kullanmıştım. Burada bir tane insan alıyorum. Biraz şu kolu koparttığım şeyi aldım. Kolu da burada. Silah da var aslında. Şu kaslının silahı var. Şu kaslının silahı var. Şu şekilde görebilirsiniz. Kaslının yanında silah var. Yani bayağı güzel ya. Aslında on dakika geçti şimdiye kadar. Bayağı uzun videolar çektim. Bugünküler bayağı uzundu. Yani şunların videosunu falan da çektim. Bu videonun adını ben koyarım. Aslında ben şunu tanıtmadım çok da fazla. Ben bunun adını tum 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 Titos koydum. Çünkü çok benziyor. Eline sopa ekleyeceğim hatta şimdi. Dur, eline sopa alacağım. Sopa. Sopa yok abi. Neyse bunu takacağım eline. Şimdi takıyorum. Tum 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 tum. Dos. Şöyle size doğru şu şekilde takıyorum. Ve tamam. Şöyle bir tum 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 Titos oldu. Elleri böyle. Bir dakika, yanlışlıkla şunu çıkardım. Bu şekilde takıyorum. Taktım. Bu şekilde gözüküyor. Vallahi uzaktan da iyi gözüküyor. Tum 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 tum. Titos. Tum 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 Titos'u tutukluyorum arkadaşlar. Bakın tutukladım. Bakın arkadaşlar tum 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 Titos'u tutukladım. Neyse biraz böyle olsun. Takayım şuraya da. Tamamdır. Şeylerin yanına koyacağım. Tek bir şey kaldı. Onu da söylemeyeceğim. Yine her zamanki gibi. Niye söyleyeyim abi? Videodan spoiler vermem ben Squid. Ben filmler gibi. Filmlerdeki gibi ben fragmanlardaki gibi ben spoiler vermem. Vermem. Bir dakika, diğerlerini de takmam lazım. Bu da Yani on iki dakika gibi bir şey oldu galiba. on iki dakika oldu. Neyse ben şuradan şunu alayım. Bir şey mi kopmuş ya bunlar? Bir şey kopmuş. Muş. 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 Abi. Şimdi bu bu tarafa değil. Şimdi ben bunu nasıl takacağım ya? on iki buçuk dakika oldu yarım. Abi on iki dakika. Bu yirmi dakika oldu ha. Ama en uzunu değil tabii ki de. En uzunu bu biraz zor olur ya. Baya baya zor olur. Ne biraz ya? Baya baya zor olur. Bakın uzaktan böyle gözüküyor şu anda. Daha şu kalkanı eklemedim. Şu kalkanı ekleyeceğim daha. Drone'u bu şekilde taktım. Kalkanı da şu tarafa ekliyorum. Bunu yaptığım videoyu çekmedim ama yani bayağı güzel gözüküyor. Uzaktan da balina zaten. Uzaktan balinaya bayağı benziyor. Şu taraf balinaya benzetmesi kapıcı. Ama neyse. Şimdi biraz da şunları ayırdığımı çekeyim. Şöyle. Ee, şimdi şunları şuraya koyuyorum. Bunların hepsini koyuyorum. Hatta koymayacağım ya. Abone olun arkadaşlar. Son olarak evin diğer kalan kısımlarını göstermek istiyorum. Şu tarafta bir oda var. Buranın kapısı açılmıyor. Galiba kilitli. Böyle <laughs> neyse. Bura evin kapısı. Burada zil var. kırk dört numara. kırk dört kere kullanılmış bir şeyimiz var. Neyse burada mutfak var. Az önce yemeği yemiştik. Neyse. Çok da fazla o taraflara karışmayalım. Benim odamı bilmeyenler de bir daha gösteririm. Belki bilmiyorum ama neyse belki gösteririm. Odam şu tarafta yani. Şu tarafta odam var. Yani biraz şunları göstereceğim. Burada eli kopmuş bir tane kardeşimiz var. Kafası da sürahilik. Abi pil bitiyor. Pil bitiyor.
Pil bitti. Pil bitti abi. Pil bitti. Sonunda. Pil birden bitecek diye çok korktum arkadaşlar. Biterse videoyu çekemiyorum. Şöyle ben şey oyuncakları getireyim. Pilim bitti, burada durması lazım. Hemen getirdim arkadaşlar. Burada bu şekilde. Burada bir de zengin adam var. Bunu dört dakika kırk beş saniyelik videomu izleyenler bilir. Bunu ilk defa gösteriyorum. Bu da ilk böyle patron gibi biri var. Sonra bir de burada kaslı adam var. Bunu göstermiştim bu videoda. Zaten videoyu tamamını izleyenler bilir. Bir dakika, yanlış yapıyorum. Bu şekilde silahları da falan da var. Yani bu şekilde anlayacağınız böyle. Birazcık kaldırdım. Neyse, çok da fazla bir şey olmaz. Ee, ne oluyor? Havadan bir şey geldi. Ha, galiba o lan nasıl havadan? Bu böyle geldi. Ben tutmuyorum. Ne oluyor lan? Kamera kayıyor. Şöyle havadan geldi. Ben tutmuyordum. Böyle havadan geldi. İşte bu da var. Az önce şurada bırakmıştım. Bu şekilde. O sesler ne öyle? Şu taraftan ses geliyor. Ne oluyor ya? Lan hayalet mi var yoksa arkadaşlar? Korkmaya başladım, hayalet mi var yoksa, neyse. İşte bunun bak, bunun çok güzel bir kılıcı var. Favori kılıcım. Ben yine şuradan ayak sesleri geliyor da neyse. Kılıcı bu şekilde çok güzel. Hatta bunun paketini de göstereyim. Merak edenler vardır. Bu şekilde üçlü bunlar. Bu şekilde paket var. Şurada kolu çıkmış. Bu da burada. Bu da burada. Bu da burada. Neyse. Bunun kılıcını gösterdim. Bunun iksiri falan da var böyle. Baya baya su silahı ve iksiri var bunun. Herhalde onu almış su silahını. Ama neyse, biz o konuları karışmayalım, bilmiyorum. Burada bir tane su silahı var. Ne oluyor? Ee, burada da şey var. Yine ayak sesleri geliyor bak arkamdan.
Ee, burada iksir var. Vallahi yirmi dakikalık video oldu. Kalkacağım. Gidiyorum. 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 Geri geldim, ışınlanıyorum. Işınlanmam biraz zor. Ama neyse, burada bir de iksir var. Böyle içiyor. Ham nam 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 nam. Böyle içiyor. Diye. Böyle içiyor işte. Nam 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 diye. Roblox. Bunun bu arada paketi de Roblox. Burada kolu çıkmış var. Kolu çıkmışın da güzel bir silahı var aslında. Yani kolu çıkmışın da böyle bir silahı var. Kolu çıkmış ama hala şeyleri var. Arkadaşlar şimdi ben bir şeyler daha getiriyorum. Kaç kere çıktın ya? Arkadaşlar yeni şeyleri getirdim bu şekilde. Uzaktan böyle gözüküyor. Şimdi şu şekilde bir tane şey var. Ee, neydi? Lagarande orkilasyon diyorum ben buna. Burada orkalar orkala var. Önceki videomda çıkartmıştım. Ama neyse ya. O konulara biraz karışmayalım. Yarım saatlik videomda çıkarmıştım. Ee, burada Lettera bisiklettera var. Bunun videosunu çekmedim. Ama neyse yani. En son şunun silahını göstermiştim. Gel bir de bunun, bunun da bir tane kılıcı var. Şöyle çıkartıyorum. Kılıcı çıkmıyor. Çıkmamakla itiraz ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şuradan ışık geliyor arkadaşlar, baksanıza. Işık geliyor ama neyse, o konulara karışmayalım. Şuradan yüzüm var burada. Ee, neyse. Bunun da böyle bir kılıcı var. Bu zengin adamın böyle bir kılıcı var. Bu arada yirmi buçuk dakika oldu. Bu da uzun oldu yani. Uzun olan videolarım bayağı oldu yani. En az uzun olan videom bir saniyeydi. Ee, bu video bir saniye diyordu. Ee, e, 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 e. Evet neyse. Bakın burada bu var. Bunun kaykayı var sadece bu arada. Kaykayını da göstereyim.
Üstünde Roblox yazısı var. Roblox oynayan Kaykaycı Bey. Kay Kaykayla postalıyor insanları diye kaykayını atıyor arkadaşlar böyle. Neyse ben şuradan ben bunu da çıkardım. Yırttım abi. Bu kaslıdan bahsetmiştim bu videoda. Hep be. Kaslıyı bilenler vardır bu videoda. Ee, bunun silahını göstereceğim. Şöyle silahını aldım böyle. Bir dakika ben bir silah. Silahı eline koyayım. Şöyle takıyorum arkadaşlar. Şimdi sizi öldüreceğim. Like atıp abone olanlar çabuk videoya çık. Ya da isterseniz çıkın, isterseniz çıkmayın. Ama ben şu anda sizi sıkıyorum. Tırrrr. Abone ol, abone olup like atmayı unutmayın. Tırrrr.